Merhaba arkadaşlar, ben Mete arkadaşlar. Bugün videomuzda Clash Royale'de birazcık kasacağız ve yeni efsane, süper destansı bir deste buldum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kartla elit zaten. Daha fazlasına ilk savaşımıza geçelim. Evet, şimdi ne yapabiliriz? En arkadan bir yaramazı basıyorum ben, hadi bakalım. Ankara aktivasyonu yaparız birazdan. Sağlam gidiyoruz. Oy, çok iyi atak yaptık be. Mis gibi. Ben Valkyrie öldü sanıyorum ya. Meğersem kuledeymiş. Bizim kulede yani. Şöyle bir ayrıca şöyle de bir yaramaz bırakalım. Bak ağaç niye satıyorsun ha? Neyse hala öndeyiz. O şey haydut atladı kule ve kule çekti bile. Gitti ondan sonra silahşı pardon fişekçiyi de aldı. Çok iyisin be. Helal sana haydut. Valkyrie zaten erime dönsün sonra hem kraliyet deviyle hem de erim valkürleri yola atak yaparız. Şöyle sağ mı kuralım? Şöyle bakalım sağ mı kart açacaksın sola mı? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Erim Aki burada iş güzel gider. Anında değil şey zıplayın ya. He tamam öldürdük. Cellatı erim cellatı. Artık kraliyet evini basın erimeyen ortadan. 1 2 3. Tamam güzel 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 çok güzel. Al şu fişekçiyi lütfen.
Hayır, amin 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 amin. Heh, tamam, güzel. Baskıya devam, son 6 saniye zaten. Ve iyi oyundu. Bravo ve öpücük. Ya dans. Aynen. Tamamdır, güzel oldu. İki yıldızlar ne çıkacak? Aa, saçmaması geldi. Güzel. Arkadaşlar şöyle bir bug var. Mesela aşamadan maç bitiyor. Direkt Ağustos arenalarına atıyor. Bu şekilde. İşte bakalım bir ve maçımıza kaldığımız yerden devam edelim. Nerede o aşamada? Ha. Haydi bakalım. Valkyrie başlayalım arkadan. Şey daha yaş geliyor sanki ya fark ettiğime göre. Madenci. Yerin altına giderken. Zıplayıver. Haydi te. A kuledeyiz. Güzel güzel güzel. Hiç yoktan iyidir. Sadece bir ara zaten şu an çok saçma bir hamle yaptım. Ama tuttu mu? Tuttu mu? Tuttu, evet. Güzel tuttu hem de. Şimdi ne atabiliriz? Şöyle var ki atalım. Erimini döndürmüş oluruz. O cuk oturacak. Haydi bakalım. Hop oradan da kuleyi zıpla derken şövalye olmadı işte. Gel sen şöyle şövalye. <laughs> Karttan karışıyor ya. Mega şövalye şövalye diyorum. Yavru ejderhaya can mecrası diyorum. Sen ne yaptın? Teşekkürler. Ha ha ha. <laughs> Hay ananı satayım ya. Bir kere daha vur. Helal. Şimdi haydut bırakalım. Hadi kule yapıştır haydut. Şöyle bir avcı atalım sağ arkadan.
Bunu atmadan duramayacaktım gerçekten. Haydi haydi bastır Mete, bastır Mete, bastır Mete. Kulede miyiz? Bir kere daha Valkür. Hadi be. Olsun, aldık mı kuleyi? Yok, alamadık. Yok, aldık. Alamadık. Aldık. Alamadık. Aldık. <laughs> Döngüye girdim. Dans. Oh, güzel maç ya, eğlendim ya. Şu şanslı kutusunu yine açalım. Yine iki yıldızlar ve şu da zaten şeye dönüştü. Joker kartı. Sağ şansı yap tutuşuyor. Tamam. Bak yine aynı bug oldu ha. Geri şey kupaya attı. Aşamalıdan. Bir saniye, ne kadar var bizim çıkmamıza? Oo, daha çok varmış ya. Ben aldım oradaki şeyi almışım. Bir tane efsane Joker kartını. Valkyrie bıraktım, hem yerimi döndürmüş oluruz. Deste akıyor aga ya. Çok saçma hamle yaptım, belki tutar. Ben zaman saçma yapıyorum, cidden tuttu oluyor ya. Vallahi bu da tuttu. Bıç. Gelin şöyle ortaya. Yani deste öyle bir deste ki yanlış hamle yapsanız bile iyi bir sonuç alabiliyorsunuz. Kraliyet orayı alır mı ya? Sal lütfen ya. Zaten canı az kalmış, minnacık bir şey. İlk sefer gidecek kule. Tamam, çok güzel bir vakit pozisyonu geldi. Tamam, biraz iksirimiz olsun. Bir şeyler yaparız artık. Ya bir önce sağ tarafa attım sandım ya. Korktum. Ya sen niye oraya öyle savunuyorsun ki ya? Sağ taraftan da GG oluyorsun.
Ya elleme diyecektim cadıma da. Git vur lan. Helal lan. Gel lan IQ. Ya niye çektin balıkçı, ne yapıyorsun ya? 2 1 0 çabuk gir gir, gir. Yukarı gir. Gel yaramıza fokuslan. Evet, seri cadı. Artı balıkçı. Artı haydut savunmaya. Şimdi kral tam bırakacağım. Lan kule gidiyor. Kule gitti. Vallahi gitti. Yo, bir can kalacak. 41 can kaldı. Tamam, elinde 0 iksiri var. Daldım gitti, haydi bakalım. Oy. Çok güzel. Dans. Ne bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Bu. Bir şans kutusu daha geldi. Hemen onu da açalım. Ya yeter, bıktık enderlerden. Anca Joker kart veriyoruz. Bari düzgün ver de. 140 ne, ben 140'ı ne yapayım ya? Ne diyeyim, damla damla göl olur mu diye. Bak yine aynı şey yaptı. Kupayı attı. Bu da son savaşımız olsun. Tamam, hiç vurdurmadık. Tamam, güzel savundu. Bravo. Şimdi Kral, sen what are you doing man? İksiri kalmadı. Kalmış. Ha, şimdi kraliyet iş yapacak. İyisiniz fullensin, bir kraliyet devata yaparız. Ya bak salacaktım. Şite şey atsaydı. Madenci yatsaydı. Haydi bakalım, tutabiliyorsan. Şero seni. Ne atabilirim, ne yapabilirim, ne atabilirim, ne yapabilirim. F bastım, kraliyet evine gitsin ya. Ama Tesla atacak.
Yani bütün maçta kazandık mı ya? <laughs> Ben ne kadar unutkan biri olmaya başladım son zamanlarda ya. Bak gitti. Neyse çevireceğiz, çevireceğiz, çevireceğiz. İlk bir gidelim, bizim zaten elimiz açılacak. Hadi ya, tam şarjdan da vuracaktı. Ne geliyor? Vurdurmayacağım onları hiç. Haydi bakalım, toplandım geliyorum. Şimdi şöyle Valkyrie atalım bir. Son 23 saniye. Hayır yok, yaptık yaptık yapamadık. GG's. Haydi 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 haydi. Ya yeter artık yani, yarası almış. Yarası yüzünden kaybedeceğiz kaybedersek. Şu topu gitmemiz gerekiyor artık biriktirip. Salsam mı ya? Çok ses kaldım yani ama. Zaten topunu alıyor, daha oynamaya gerek yok. Bir can kalacak derken aldı bile. Şimdi bir aktivite gününe bakalım. Kaç maç kazanmış, kaç maç kaybetmişiz. Savaş günü burada. Evet, zafer, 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 mağlubiyet. Aynen. Aa, şurada yanlış aldım hemen. Aha, iki tane şey vardı. Ee, neydi? Efsane Joker kartı aynen. Neyse arkadaşlar, bu ilk bu kadar olsun. Buraya kadar çok teşekkür ediyorum. Yine aynı şey oldu. Maçın başında söylemeyi unuttum. Gerçi editte montajda koyuyorum da maçın başına abone olun, like atın şeyini işte ne deniyor sonra. Instagram Mete8920 takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize yakın. Bay bay.